Sayın Erdal Aydemir. Buyurunuz Sayın Aydemir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Sa- Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Süre hakkım saklı kalsın başkanım. Siz çıkarın deyin çıkarırım.
He?
Siz deyin çıkarırım. Sü- sü-
Müsaade, müsaade eder misiniz? Sayın Aydemir, maksat hasıl olmuştur.
Sa- Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bakın, bakın bu cübbe, bu cübbe hiçbir iktidara, hiçbir güce, hiçbir egemene, hiçbir krala, hiçbir padişaha tabi olmayan güce karşı, güce karşı sürekli, sürekli mücadele etmiş olan avukatların, avukatların cübbesi bu. Avukatlar, eğer siz şu anda konuşuyorsanız avukatlar sayesinde konuşuyorsunuz. Ar- Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bakın, bakın. Deminden beri, deminden beri Türkiye'de işkence yok ve aleni bir şekilde yapılan işkenceleri aklamak için Meclis İnsan Hakları Komisyonu gelip işkence iddiasının olmadığını savunmak zorunda kaldı. Bu A K P grubu için utanç verici bir durumdur. Bu utancınızdır, tarihe geçtiniz. Bakın arkadaşlar, bundan daha dört gün önce seksen iki milyonun huzurundan naklen yayın. Arkadaşlar, baro başkanları da seçilerek geliyor. Seçim sonucunda avukatlar tarafından seçiliyorlar ve baro başkanı unvanını alıyorlar. İşte bu A K P iktidarı seçilmiş baro başkanlarına seksen iki milyonun huzurunda başkentte alenen işkence yaptı. Sizler işkence yaptınız. İşte AK, AK Parti hükümeti işkenceci bir hükümettir. Hem de bütün halkın huzurunda avukatlara yönelik yaptınız bunu. Bakın arkadaşlar, avukatlık mesleği doğası gereği, tabiatından kaynaklı hakka, hak savunuculuğu, özgürlük savunuculuğu yaptığı için hiçbir gücün, hiçbir iktidarın, Hiçbir padişahın bu tek adam olsa bile, yüz on odalı sarayından buyursa bile buna karşı hiçbir zaman ama hiçbir zaman papuç bırakmazlar. Hak savunuculuğundan avukatlık mesleğinin tabiatında olan bir husus bu. Bundan dolayıdır ki, bundan dolayıdır ki hiçbir güç barolara, avukatlara istikamet veremez, menzil çizemez. Bakın, özellikle tarihten yargının durumunu, durumuyla ilgili iki çarpıcı örnek vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, İslam öncesinde Hazreti Ömer'le birlikte Sad bin Ebu Vakkas isminde bir kişi iki yüz develik bir kervanla İran'a bir sefer yaparlar. Bu ticari bir seferdir. Ama gittikleri zaman, gittikleri zaman bu iki yüz, iki yüz, iki yüz develik, iki yüz develik kervanları orada talan edilir. Talan edilir. Tabi üzerlerinde hiçbir maddi anlamda para altında kalmadığı için bir hancıya sığınırlar. Hancıya durumlarını anlatırlar. Hancı da der ki, siz İran'ın hükümdarı, padişahı Nuşirevan'a başvurun. Hiçbir inançları ve umutları olmadan Nuşirevan'ın huzuruna çıkarlar. Derler ki başımızdan böyle bir vaka geçti, böyle bir vaka yaşadık. Nuşirevan da uğramış olduğu bütün zararlarını karşılar, iki yüz deve ve uğradıkları altınları da kendilerine iade eder. Ebu Vakkas ve Ömer'e der ki siz bu şehri terk ederken iki ayrı kapıdan çıkın. Tabi bu çıkışta da bir kapıda Nuşirevan padişahın kendi oğlunu astırmış, diğer kapıda da vezirini astırmış bir durumda. İşte, işte Hazreti Ömer'in adaletini size hatırlatıyorum. Adil olun. Adaletten hiçbir şekilde her koşul ve şartta ayrılmayın. Hukukun üstünlüğüne inanın. Tek kişinin, sarayın hukukuna üstünlüğüne inanmayın. Burada doksan tane hukukçu vekil var. Hepinizin vicdanına sunuyorum. Bu tek kişinin iradesi dışında bir tasarruf mudur? Adalet Bakanı'na şu soru soruldu. Dendi ki barolarla ilgili bir düzenleme yapılacak. Adalet Bakanlığı aynen şunu cevap verdi. Dedi ki bizim gündemimizde böyle bir tasarı yok. Bir gün sonra, bir gün sonra saray barolarla ilgili çalışma başlatın dediği zaman Adalet Bakanı'nın haberi oldu arkadaşlar. Bakın ülkeyi yönetemiyorsunuz. Adalet Bakanı'nın bile barolarla ilgili bir düzenleme yapılırken bu işten haberi yok. Vah ki vah halinize. Bütün iradenizi, bütün iradenizi maalesef ki her meclis
Devam edelim efendim.
İktidar partisine mensup olan milletvekili arkadaşlarımız adeta yarışa girircesine varlıklarını saraya armağan etmek için yarış içerisindeler. Arkadaşlar, adalet armağan işi değildir. Bakın buna inanın, adalet bir gün size de lazım olacak. Baroları, baroları işportaya düşürmeyin. Bakın şuradan söylüyorum. Bu baro yasası değişirse, eğer bunu geri çekmezseniz, bakın buna adınız gibi emin olun. AK Parti'nin içerisinden nasıl barolar çıkacak? Pelikancılar çıkacak, İskender Ağacılar çıkacak, menzilciler çıkacak. Her, her, her etkin grup tarikatın bir barosu olacak. Bunu yapmayın, bunu yapmayın. Adaletle, adaletin temel, temel direği savunma, savunma mekanizmasıyla ve onun kurumsal temsilcisi barolarla oynamayın. Sarayın akıl tutulmasına ortak olmayın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.